Genç kızlarımızın ve genç delikanlılarımızın evlenirken nelere dikkat etmesi gerektiği, neleri ön planda değerlendirmesi gerektiği konusunda güzelliği veya yakışıklılığı ön planda olmamalı. Zenginliği, işte arabası, evi, iş adamı vesaire olması ön planda olmamalı. Hani üstadın dediği var ya, eğer bulduysan ruh ikizini ne işin var düğün evinde? Çal oyna, gül oyna, düğün senin evinde. Eğer bulamadıysan ruh ikizini ne işin var cenaze evinde? Sen ağla, o ağlasın, cenaze senin evinde. Allah muhafaza. Demek ki bakın üstad ne güzel buyurmuş. Ruh ikizimizi bulmamız lazım. İyi anlaşabileceğimiz. Mesela kadın evde erkeğiyle iktidar savaşına girmemeli. Ona sürekli sert sözler, yüksek tonajda sözler erkeğine söylememeli. Eğer sen erkeğine asil muamele yaparsan erkeğin de ne yapar? Sana asil muamele yapar. Aynı şekilde koca sürekli hanımını yani karısını horlamamalı. Onu hakir görmemeli. İşte sen bir şey yapmıyorsun, bütün gün evdesin. Nasıl? Bugün gerçekten en zor işlerden biri ev hanımlığıdır. Yemeğini düşünecek, temizliğini düşünecek, bulaşığını düşünecek, yavrularını taşıyacak, yavrularını büyütecek. O yüzden sevgi, saygı, sa- saadet diliyorum. Eğer bunlara, bu üç şeye de birbirimize dikkat edersek, sevgili, saygılı ve sadakatli olur isek ne olur? O evlilik mükemmel olur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.